Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel şerbetli tatlı yapacağız. Öncelikle şerbetini kaynatmakla başlayalım işe. 2,5 su bardağı şekeri tencereme ekledim. Biraz karamelize ediyoruz. Bu şekilde karıştırarak biraz karamelize ediyoruz. Çok fazla değil. Bu şekilde karamelize ettim biraz. Şimdi üzerine 3 su bardağı kaynar su ekliyorum. Öncelikle ocağın altını kapatıyorum. Öyle ekliyorum. Şekerlerimizi eritiyoruz. Şeker gayet güzel eridi. İçine bir dilim limon ekliyorum. Orta ateşte 5 dakika kaynatıyoruz. Şerbetimiz kaynarken biz de hamurunu yoğuralım. 2 adet yumurtayı kırdım. 100 gram tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Bir tane limon kabuğu rendesi. Limon yoksa portakal kabuğu da olur. Şimdi üzerine 3,5 çay bardağı elenmiş un ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu bir paket eklemiyoruz. Bir tatlı kaşığı ekliyoruz. Unu da lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamuru yoğurdum. Kıvamı bu şekilde olacak. Orta yumuşaklıkta bir hamur.
Tatlımız pişmeye hazır arkadaşlar. Şekli gayet güzel oldu. Ben sobanın fırınında pişireceğim. Siz önceden ısıtılmış 190 dereceli fırında 25-30 dakika pişirin. Çok fazla fırında kurutmayın. Şerbetimizi de göstereyim. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Tatlımız gayet güzel kızardı. Şimdi fırından alıyorum artık. Tatlımızın ilk sıcaklığı çıktı birkaç dakika. Başka bir tepsiye aktardım. Üzerine ılık şerbet ekliyorum. Şerbetin hepsini tatlının üzerine döktüm. Şimdi çekmesini bekleyeceğiz. Tatlımız servise hazır arkadaşlar. Tatlımızın kıvamına bakalım sizinle. Bakar mısınız? Şerbetini gayet güzel çekmiş. Tatlımız bu şekilde. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.